Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar X D. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğiniz serilerden Mavi Örümcek Adam oyununu çekiyoruz arkadaşlar. O zaman hiç zaman kaybetmeden videomuza ne yapalım, başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz en çok beğenilen videom Mavi Örümcek Adam oyunu aslında. Adı öyle. Sevdiğiniz için çekiyorum. Çok seviliyor. Böyle adamlar vardı, onlardan para çıkıyordu galiba. Pek hatırlamıyorum, unutmuşum. Evet, bu hatırlayan vardır oyunu seven. Takip, eski takipçilerim varsa biliyordur. Onu bilmiyorum. Araba çalmanın bu kadar kolay bir yolu yok. Duran arabayı alıyorsun. Duran oyuncuları şey yapıyor. Bir tane askeriye vardı. Evet arkadaşlar, oyuna devam ediyoruz. Bu arada evet. Yakalandık. Busted yakalandı. Hapishaneye düştük. Bunu da be. Hapishaneye atıldık. Kuşlar da he, havada uçuşuyor. Bakın arkadaşlar. Aslında ben bir yolunu biliyorum. Evet. Ama bir yolunu biliyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Eh, İnşallah yaparım. Eh, biraz zor. Biraz zor. Zor biraz. Arkadaşlar çok zor. Ah. Arkadaşlar benimle birlikte abone olun, güç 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 verin bana arkadaşlar. Abone olun, güç verin. Güç verin arkadaşlar, abone olun. Abonenizi yes çıktık. Arkadaşlar size çok teşekkürler abone olduğunuz için. Çevirelim. Çevirelim. Sonsuza dek benim istediğim kostüm vardı bir tane, evet bu çıktı. Güzel. Kullanırız. Sıkıntı yok. Bir şey çıktı. Karakterim buna dönüştü arkadaşlar. Bunu sevmiyorum ben. Sevmiyorum değil mi? Benim o ben bunu ne zaman aldım ya? Döverim abi. Kafanı kırarım. Oyunun şöyle bir özelliği var. Ben hiç test etmedim onu. Test ettim önceden de. Gelsin, siz de biliyorsunuz. Bu arada hiç test etmedim. Atladık. Şuraya düşersem. Evet. Abimizin kemikler gitti.
Gel lan şuraya.
Gel lan şuraya.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan ben polisim.
Gel lan şuraya.
Gel lan şuraya.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Sen nasıl bir çocuksun ya? Ben polisim.
Aa, çık lan şuradan.
Aa, çık lan
Ben polisim bak seni tutuklarım. Başlayacağım polisliğine ya. Allah Allah. Abicim ne yapıyorsun? İyiyim yavrum, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Hem de çok iyiyim. Çıkar. Silahla sıkarım kafanıza. Oyunu unutmuşum zaten. Zorlu şu anda. Oyunu unutmuşum. Vuramıyorum. Heh. Evet, çok güzel yıldız aldık. Kaç yıldız olduk? Bir yıldız. Yumruğa geri dönelim. Şimdi yumruğumla döverim. İnanmıyor musunuz? İnanmayın. Geliyorum bak şimdi. Yumruğumla döverim sizi. Ha, uçururum sizi istiyorsanız. Ayağımla da döverim bak. Ne yapıyorsun? Oo, çok yaptık. Çevirelim. Evet, çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Stop. Evet, işte size göstermek istedim en güzel silah arkadaşlar. Bak şimdi bunu bilmeyenler varsa önce eski takipçilerimiz, çünkü onlara yapıyordum. Yani yaptım. Çevredekileri yapıyordum arkadaşlar şimdi. Çok beğenebilirsiniz bak şimdi. Adamın yerine gidiyoruz. Adama vurduğunuzda adam dans ediyor. İşte ger bak gerçekten bakın. İnanmayanlar baksın. Aa, bir daha yaptığında kaçıyor. Ama gidiyor yani. Yani ablacığım bu dansı da yapmazsın ama neyse. Bak motor, araba bile kendi kendine dans edebiliyor bak şimdi. O artık olmuyor. Araba dans etmiyor. Ha, dans ediyor. Araba dans ediyor. Ablacığım dans etmeyi sever misin? Abla. Abla dans etmeyi sever misin yok? Sevmez. Dans edemez. O, o polis geldi. Ben polisler sizle oynamayı sever misin? Oynamayı sever misin? Bu. Dans etmeyi sever misin? Aa, polis ne yapıyor? Kafayı yemiş polis. Bay bay. Kerim. Tüylük çok güzel bir şekilde yere yapıştı. Siz dans etmeye devam edin. Evet, biz gidelim.
Evet. Şu anda büyük bir baskı altındayız. Örümcek adam A T V'lerde yakalandı. Örümcek adamı durdurulamayan yoktu. Örümcek adam çok iyi ama çok iyi saklanıyordu. Bütün herkesi arkada bırakıyordu. Evet, yanlış duymadınız. İşte. Evet arkadaşlar, çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Bunu da çeviriyoruz. Stop. İçeceği ne yapayım ben? Roketi verseydiniz bana soldaki. Evet. Şu anda ne yaptım? Birazdan ölebilirim. Evet, şimdi oyunun tuhaflığı. Ben oradan atlayınca niye yıldızım arttı benim? Ne oluyor? Zaten benim yıldızım vardı da. Ar ar bak boş duruyor. Polislerin hepsi gelsin. Sen de dans et. Zaten dans ediyormuş. Ablacığım sen niye dans etmiyorsun? Yesene. Sen de yesene. Sen siz yerde dans eder mi? Dans etsene, dans etsene. Bak parti var burada. Kendimi dans ettirsem. Olmuyor. Abi bu var ya, bu polis. Ab, abim ne yapıyorsun? Abim ne yapıyorsun? Neyse. Bak şimdi. Bulaşma. Allah Allah. Bari ben yakalarım. Polis dit dit. Evet arkadaşlar. Şu anda büyük bir operasyondayız. Bir adamı kurtarmaya çalışıyoruz. Evet, adam kurtarıyoruz kesinlikle. Şu anda adam kurtaracağım. Arabadan inemiyorum. Evet, adam kurtarıyorum. Adam kurtarıyorum arkadaşlar. Büyük tarihi esiri yaptım. Araba kurtardım. Evet, bu silaha geçiyoruz. Polisler dans ettiniz mi hiç hayatınızda? Etmediniz. Hadi dans edin. Dur, arabadan çıkın da dans edin. Arabadan çıkın da dans edin. Ne anlamı kalıyor böyle? Arabada dik dur. Hadi dans edin. Hadi koçum. Uyanmıyor musunuz? Tamam, uyanmayın. Şimdi kafandan kafanı sıkacağım. Evet, güzel öldün. Senin de kafanı kafanı. Sen oyna be. Bak siz güzel oynuyorsunuz ha. Bak şimdi arkadaşlar izleyin. Bana vurmak için can atıyorsun. Biliyorum. Böyle sıkarım senin kafana. Evet. Aa, bu bir polis. Siz, siz de dans edin. Evet, çevirelim. Ama artık sıkıldım çevirmekten ya. Sürekli çeviriyoruz. Stop. İstediğim kostüm gelmiyor ya. Parayla almak istemiyorum yine kostümü.
Git git git. Ayağımla döverim seni. Aa, bu polisi on metre öte, öteye, öteye yolladık. Evet. Evet. It's mavi. Aa, ne, ne oluyor? Ne oluyor ya? Çok, çok riskli bir şey. Ya ben göremiyorum ki. Bunu hızlı ko- Bu vardı, ben bir dakika tırmandım ya. Vallahi tırm- bir dakika ben yine... Evet şimdi. De ne fark ettiyse. Şuna basınca arkadaşlar, şu an gösterdiğim tuşa basınca arkadaşlar böyle hızlı koşuyormuş. O sırada benim yaptığım şu anda gösteriyorum. O. Bu daha rahatmış. Evet geldik. O bu, bu ne? Kocaman. Evet arkadaşlar. Daha düzeldi. Lan stadyum mu gördüm? Stadyum gördüm. Stadyum gördüm. Evet. Büyük erkekler stadyum görünce. Obu. Ya ne oluyor? Aa, top top bir şey, bir şey sorabilir miyim? Niye on altı tane top var? on altı olduğunu ben de bilmiyorum. Ha. Ne oluyor ya? Silahla da top sürmem ya. Silahı bırak. Top top oynar mı? Ya bıktım ama he. Tik. Evet. Eee, benim ne işime yarayacak bu ya? Evet arkadaşlar. Topu dans ettirirsem tarihe girerim. Ne alaka? Allah aşkına top dans ediyordu ya. Niye polis geldi? Abu, denemem gereken özel bir şey var. Boom. Boom. Evet. Deneyeceğim şey bunu havaya kaldırıp tek... Ne oluyor? Bunu havaya kaldırıp te tekmeyi yapıştırmak. Ama olmuyor işte. Abu bak şimdi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo kendine biraz panik oldu. Ronaldo çekti. Kaleci Vasquez. Kaleci Vasquez. Pardon arkadaşlar. Ronaldo kendine biraz panik oldu. Ronaldo vurdu. Buffon geldi. Ronaldo vuruyor Vasquez. Atak devam edecek Ronaldo ile. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Sü.
Evet. Ronaldo olduk. Az önce. Koş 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 koş. Evet. Ronaldo. Evet arkadaşlar, on iki dakikanın şu anda bir yanındayız. Evet arkadaşlar, stadyumun ortasında bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, istediğiniz videoları atabilirsiniz. İstediğiniz videoların atabilirsiniz. Yani hangi videoları istiyorsanız yani yorumlara yazabilirsiniz. Yani şu anda bu yorum, bu attığım videoya yorum atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Herkese görüşmek üzere ve bay bay.